Evet, şimdi hızlıca e-İrsaliye'nin uygulama ayrıntılarından bahsedelim. Mevzuata uygun şekilde e-irsaliyelerinizi oluşturuyoruz. Yine aslında biz e-İrsaliye'yi nasıl yaptık? E-Fatura ve e-Arşiv Fatura. E-Fatura zaten 5 yıldır kullanılıyor. Orada artık oturmuş bir sistem var. Oradaki fonksiyoneliteler tamamen müşterimizin taleplerine göre artık yapılmış durumda. Oradaki fonksiyonların hepsini olacak şekilde bir e-İrsaliye sistemi kurguladık. O yüzden aslında buradaki bilgilerin hepsi sizin için, sizin aşina olduğunuz yöntemler. Şimdi yine aynı şekilde ERP sistemlerinizle entegrasyon yapabiliyoruz e-İrsaliye'de. Lojistik firmalarıyla entegrasyon yapıyoruz. İrsaliyesini lojistik firmasında tutan müşterilerimiz için. Arada herhangi bir manuel sürece gerek kalmadan web servisle, FTP ile irsaliyeleriniz otomatik bizim sisteme gelip e-İrsaliye oluşabiliyor. Yine portalımız var, e-İrsaliye portalımız. E-İrsaliye portalımızdan manuel e-İrsaliye de oluşturulabiliyor. Üçüncü yöntemimiz de bizim aslında 2005'ten beri kullanılan saha satış çözümümüz var. Bu saha satış çözümümüzü kullanan müşterilerimiz işte üretimden son tüketiciye ulaşana kadarki ürünün takibi, stok, satış, sipariş süreçlerinin yönetildiği bir ürün. Bu ürünle de direkt e-İrsaliye uygulamamız entegre. Bu otomatik entegrasyonda ERP sistemlerinden çıkan herhangi bir XML şablonu veya SAP kullanan müşterilerimiz için SAP'nin irsaliye şablonu, işte DSAD ve Delivery gibi belki tanıdık gelebilir. Bu formatlarda veya herhangi bir başka bir XML formatındaki datayı çıkarttığınızda onu sistemimizde otomatik olarak alabiliyoruz. Gelen e-irsaliyeleri de aynı şekilde aktarabiliriz. Biz gelen irsaliyeyi UBLTR formatına GİB'ten alıyoruz. Ama bu formatta da verebiliriz. Daha basit bir XML şablonunda da verebiliriz. Hani gelen e-irsaliye olduğunda otomatik olarak ERP sisteminize de aktarabilirsiniz. Yine imzalama işlemini biz yapıyoruz e-irsaliyelerinizi. Portalımızdan manuel irsaliye oluşturabilirsiniz dedik. Excel, CSV, TXT formatında da irsaliye oluşturulabilecek. Henüz geliştirmesini tamamlamadık. Aslında çok tercih ettiğimiz bir şey değil Excel. Ama hani Excel kullanmaya aşina daha tanıdık olan müşterilerimiz Excel'le irsaliyesini yüklemek istediği için onunla ilgili bir geliştirme yapacağız. Saha satış ürünümüzle de bizim aslında sahada kullanan Android tabanlı cihazlardan irsaliye kesildiğinde online veya offline senaryoya göre otomatik olarak bizim e-İrsaliye sistemimizle irsaliye gelebiliyor. Online senaryoda sahada, mobilde, Android cihazda irsaliye kesildiği anda otomatik olarak VisionPlus e-İrsaliye sistemine gelip GİB'e tabii ki gittiyse hemen direkt araçta bulunan termal ya da termal printer'dan yazıcının çıktısı alınıp irsaliye basılabiliyor. Offline senaryoda da diyelim ki internet yok bulunan bölgede yine Android cihazdan bir irsaliye kesildi.
Biz birebir hem sağ satış tarafımızda hem e-İrsaliye tarafında birebir aynı dizaynı yaparak, çünkü dizaynı yapan aynı ekibimiz olduğu için İDEA'nın ekibi birebir aynı tasarımda e-İrsaliye tasarımı yapıp iki taraftan da e-İrsaliye'nin bastırılmasını sağlayabiliyoruz. Nasıl aslında oluyor e-İrsaliye geçiş süreciniz? Tabii ki önce bir sözleşme imzası, sözleşme imzasından sonra analiz, test ve canlıya geçiş süreçlerini yapıyoruz. Her müşterimize atanmış bir proje yöneticisi arkadaşımız var. Proje yöneticisi arkadaşımız sözleşme imzasından sonra sizinle arayıp e-İrsaliye sürecini detaylandırıyor. Bir entegrasyon ihtiyacınız varsa yine bazı müşterilerimiz çünkü hani çok fazla irsaliye kesmiyoruz dedikleri için manuel kesme yöntemine gidebiliyorlar ya da hayır ben otomatik olarak aktarılmasını istiyorum diyor. Ona göre proje yöneticisi arkadaşımız müşterimizdeki kontak kişiyle aslında bu süreci kurguluyor. Ona göre teknik kılavuzlarımızı Türkçe, İngilizce olarak hem sizlerle hem teknik ekiplerinizle paylaşıyoruz. Ve oradaki entegrasyon süreci tamamlanıyor. Entegrasyon süreciyle birlikte tabii ki bir test süreci var. E-İrsaliye dizaynınızı yine biz yapıyoruz. Herhangi bir talebiniz olursa iletiyorsunuz. Analiz ve test süreçlerini aslında bahsettik. Mapping dediğimiz şey, <coughs> pardon. Bir XML şablonu çıkıyorsunuz diyelim ki datayı XML formatında ama GİB'in istediği format yine UBL-TR formatı. GİB'e biz sizin direkt bize gönderdiğiniz XML'i gönderemiyoruz. Çünkü standart bir formatta göndermemiz lazım. O XML'i GİB'in istediği formata çevirecek her müşterimize özel bir mapping hazırlıyoruz. Aslında bu mapping dediğimiz süreç o şekilde. Test süreci dediğim gibi mapping'i yaptık. Size diyoruz ki bir test eder misiniz? E-İrsaliye design'e bakar mısınız? Datalar doğru mu? Bununla ilgili bir test süreci yapılması gerekiyor. Tasarımınızı dediğimiz gibi sizin logonuzu, sizin şirket bilgilerinizi ve taleplerinizi içerecek şekilde bir e-İrsaliye tasarımınızı oluşturuyoruz. Şimdi gelen irsaliyede onay süreci var dedik. E-faturada da vardı bu ama e-faturadaki onay süreci yani kabul veya red süreci belge bazlı yapılıyordu. Yani siz kabul ettiğinizde faturayı kabul ediyordunuz ya da reddediyordunuz. Şimdi e-İrsaliye'de farklı olarak aslında belgenin genelinde bir kabul veya red yok. Ürün bazlı istiyor Gelir İdaresi Başkanlığı bunu. Tabii ki siz bütün ürünleri kabul de edebilirsiniz, reddedebilirsiniz. O tamamen sevkiyata göre veya kısmi kabul yapabilirsiniz. Bunun içine yine iş akışı tanımlayabiliyoruz. E-faturada çoğu müşterimiz kullanıyor. İşte tedarikçilerin vergi numaralarını veriyor bize. Bu tedarikçilerinden gelen vergi numaraları X kişisinin onayını düşsün, sonra Y kişisi onaylasın veya grup bazlı yetkilendirme yapabiliyor. E-İrsaliye'de de yine aynı şekilde bir onay süreci kurgulanabiliyor. IP'nizi tanımlıyoruz. Bu güvenlik amaçlı çünkü canlı web servislerimize sadece tanımlı IP adreslere erişebiliyor. Bununla ilgili zaten proje yöneticisi arkadaşlarımız size bir form gönderiyor. Doldurduktan sonra firewall'larımızda onu tanımlıyoruz. Eğitim ihtiyacı varsa bir adam günlük eğitim organizasyonu düzenleyebiliyoruz. Sizin lokasyonunuzda veya talep ederseniz bizim ofisimizde.
Yazılım süreci şimdi sistemler oturmuş durumda ama mesela bazı müşterilerimize ihtiyaçlar çıkıyor. Farklı bir text formatında veya irsaliye formatı standartta olmayan bir formatta o müşterilerimiz için özel geliştirmeler de yapabiliyoruz. Canlıya geçiş süreci diğer hizmetlerde olduğu gibi mali mühür imzasıyla oluyor. Yine mali mührünüzü e-İrsaliye'de sadece bu aşamada kullanmamız gerekecek. Canlıda hizmetinizi açmamız için. Tabii ki mali mührü olmayan müşterilerimiz e-İrsaliye geçmeden önce mutlaka Kamu SM'ye mali mühür talebinde bulunup mali mührü almaları gerekmekte. Platform bağımsız çözümler sunduğumuz için bütün muhasebe, bütün ERP sistemleriyle entegre olabiliyoruz. Dolayısıyla kullandığınız ERP ile entegre olabiliyoruz. Bütün çözümlerimizde olduğu gibi. Raporlama, e-İrsaliye'de de raporlarımız var. E-Fatura'da olduğu gibi. Herhangi bir yeni bir rapor ihtiyacınız olursa onu bize ilettiğinizde ekiplerimiz değerlendiriyor ve o raporları size sunabiliyoruz. Yine yazdırma toplu ve tek fatura, tek irsaliye olarak yazdırma olabiliyor. A4, A5 formatlarında veya farklı formatlarda dizaynınızı yapabiliyoruz. Mesela bazı müşterimiz A4'te tek bir irsaliye görmek isterken bazı müşterimiz A4'ü 3'e bölünmüş olarak düşünün. O şekilde kağıttan daha tasarruf yapacak şekilde e-irsaliye tasarımı yaptırabiliyorlar bize. Standart zaten 10 yıl boyunca irsaliyelerinizi de gelen giden hepsi olmak üzere arşivliyoruz ve istediğiniz zaman bu arşive ulaşabiliyorsunuz. Sorgulayabiliyorsunuz. İş akışından bahsettik. İş akışında da yine e-faturada olduğu gibi diyelim ki bir e-irsaliye geldi şirketinize, onayınıza geldi. Acaba gelen bir şey var mı, onayımda bekleyen bir şey var mı diye sürekli portala girip bakmanıza gerek yok. Otomatik maille zaten size mail uyarısı atıyoruz. Günlük olarak her sabah da yine mail geliyor. Onayında bekleyen şu irsaliyeler var gibi. Tasarımınızı yaptık. Kare kodu biz ekliyoruz. Onu da söyleyeyim. E-İrsaliye'de zorunlu bir bilgi ama onu zaten biz e-İrsaliye'deki datadan oluşturabildiğimiz için sizin kare kodla ilgili yapmanız gereken bir işlem yok. Mail gönderimi, çoklu kullanıcı desteği gibi şeyler zaten standartta yine var. Kare kod eklemeyi dedik. Mali mührünüze gerek yok. İrsaliyelerinizi yine biz imzalıyoruz. Biraz da hemen teknik şeyi anlatacağım. Aslında bu dokümanlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. İrsaliyede olması gereken zorunlu alanlar nedir? Bunlar GİB'in teknik kılavuzlarına ve tebliğlere göre hazırlanmış dokümanlar. Veya zorunlu olmayıp genel olarak kullanılan opsiyonel alanlar nelerdir, data formatı nelerdir gibi teknik dokümanlarımızı paylaşıyoruz. Teknik ekiplerinizin soruları olursa zaten biz orada yardımcı oluyoruz. Bu aslında örnek bir irsaliye XML şablonu. Biz bunu Gelir Dairesi Başkanlığı'nın istediği formata çevirip gönderiyoruz. İşte alıcının bilgileri, satıcı bilgileri, alıcının deposu varsa deposunun bilgisi, teslimatı yapan taşıyıcı firmanın bilgileri, satır ürün bilgisi, işte ürünün kodu, adı, miktarı gibi. Siparişten irsaliye dönüşü ise referans verilen siparişin numarası gibi Bir sürü alan var aslında. Onların hepsini ekliyoruz. Burada da soldaki taraf kağıt irsaliye, örnek bir kağıt irsaliye çıktısı. Sağdaki tarafta bir e-irsaliye çıktısı. Hepsi zaten birebir örtüşecek şekilde e-irsaliye tasarımlarınız yapılıyor. Ben teşekkür ederim.